Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yanımda Hilmi var. Tatlış Mortis ile.
Evet.
Uzun kulaklı, sivri dişli, ağzını kapatabilen bir Mortis'le karşınızda.
Abim de Bibi seçmiş.
Evet, ben de Bibi seçtim.
Kulakları normal adam kulağı.
<laughs> Normal adam kulağı.
Elinde sopası var. Yüzükleri artı işaretinde.
Yüzük mü var?
Sopasında ya yüzük diyor.
<laughs> Neyse.
Şey var, iki
Arkadaşlar bugün Hilmi ile kapışacağız.
Ondan sonra dur bir, durun bir dakika. Ağzını kapatıp sakız şişirten bir bibimiz. Abi kapışmayak ya.
Bakın şimdi arkadaşlar.
Hiç oynamadım seninle ya. Hep abimlerle oynuyorum ya.
Arkadaşlar bugün şöyle bir şey yapacağız. Şimdi botları yanlışlıkla kapattım. Hilmi ile ben olacağız ve botlar. Ama bunun için çift lazım. Kaya Savaşı nasıl? Güzel güzel. Aynen güzel.
Abi çift olması için şey benim altıma şey yap.
Çift yapacağız.
Altıma indim.
Evet, şimdi botlara karşı oynayacağız.
Fot. Sot.
Şimdi bakalım botlar bizi yenebilecek mi? Ben sekiz bit seçeceğim abi. En sevdiğim karakter. Çok güzel.
Ya da ben de
sekiz bit güzel ya. Ben seviyorum. En çok sekiz biti ve e, şey seviyorum. Emzi seviyorum. Hadi Hilmi ya bir seç.
Mike seçeceğim.
Mike mı seçiyorsun? Tamamdır.
Bu durdurma şeysi, bu da zıplama şeysi.
Zıplama şeysi. Hilmi Mike seçti. Yukarıda kutu var Hilmi, yukarıya gidelim mi? Ha? Ha, yukarıya gidelim, yukarı.
Aha. Botlar.
Evet, bir Gale'la karşı karşıyayız şu an. Gale'ı alır mıyım buradan? Ah! Aa, Gale'ı alamadım. Nasıl alamadım? Hilmi öleceksin. Hilmi öleceksin.
Söylesene baştan.
Ya kaç kere söyledim.
<laughs> Neyse Coco etmiyor.
Gel hadi. Ay, ay, ay. Arkadaşlar siz bunu görmediniz. Kesinlikle biz böyle bir maç atmadık.
Evet.
Böyle bir el yoktu. Hayır hayır. Teessüf ederim.
Ona uçuyorum.
Sonra bu, bu elden sonra Hilmi ile bir kapışma yapacağız.
Uçuyorum ulan. Uçuyorum.
Gelsene sen. Helal.
Gelsene sen. Ne?
Hilmi sen ne yaptın?
Ama durdurdum ben onu. Niye geri hareket etti?
Hilmi sen ne yaptın?
Ya abi onlar hile yapıyor.
Bak otomatiğe basıyor ha. Ya ulan.
Hile yapıyor.
Hayır hayır hayır. Hile yapıyorlar abicim bak. Olmuyor böyle yani.
Hilmi, şimdi senin tarafını bir değiştiriyoruz, tamam mı? Mike kapışması yapacağız oğlum.
Niye? Niye?
Arkadaşlar benim hazırladığım bir harita vardı Mike kapışması için.
Niye?
O haritada oynayacağız.
Niye?
Hilmi.
Niye o haritada oynayayım?
Mike seç bakalım.
Zaten Mike var.
Haritayı da göstereceğim. Evet, markamızı seçtik. Harita şu şekil. Böyle sade bir harita, soygun haritası. Bu haritayı daha da güzel yapacağım tabii ki de. Böyle niye kalsın? <laughs> Allah Allah. Neyse hadi Hilmi ver hazırı.
Bir dakika.
Birbirimizin kutularını falan kırmaya çalışacağız yani, bu kadar. Evet arkadaşlar, bu haritanın en güzel taktiği şu.
O zıplamayı seçmemiş.
Aa, zıplamayı seçmiş. Koş koş, çabuk çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Dur şimdi sakin.
Yedim.
Hadi bakalım. Hilmi.
Hı.
Şş, gel gel. Gel gel.
Ne?
Tamam hadi barış barış barış. Sen de yirmiye düşürdün, ben de yirmiye düşürdüm. Sen de on beşe düşürdün, ben de on beşe düşürdüm.
on beşe düştü. Tamam böyle.
Gel gel barış. Buradayım burada. Hayır yapma.
Ya abi donduracağım donduracağım vurmuyorum. Niye öldürüyorsun?
Hop. Bing.
Abi!
Bing. Bum. Hop. Aa!
Kesme kutunu.
Bum. Evet, Hilmi ağlıyor. Şimdi Hilmi. Ee, Brock kapışması yapalım mı? He?
Hı hı.
Hı hı. Şimdi e, hangisiydi o? Mor bilmem ne bilmem neydi. Gümüş bilmem ne. Hani o boş bir harita vardı ya. Ben onu arıyorum.
Nasıl boş bir harita?
Böyle bomboş.
Ha şeydi.
Ee, Kayan Yıldız mıydı? Yok hayır.
Evet.
Zirve? Hayır.
Büyük alandı galiba.
Büyük alan? Hayır. Kurak sezon da değil. Hayır. Hayır. Heh, mor cennet işte bu.
Mor cennet. Evet. Mor.
Bro seçtin değil mi?
Evet.
Fazladan bir füze. Ve yeni aksesuar. Hadi bakayım. Şimdi arkadaşlar, e, oyun nasıl oynanılır ve Brock'la nasıl yenersiniz onu göstereceğim. İlk başta böyle direktmen dalmıyorsunuz. Tabii ki de dalıyorsunuz. Hilmi.
Hmm.
Bak şimdi arkadaşlar. Tabii ki de bu şeydi. Hilmi'ye bir avans verdim.
Hmm.
<laughs> Hilmi de çok çakaldır bu arada. Hadi vursana. Hadi. Vuramaz arkadaşlar. Noob noob. Yani o zıp zıptan bile gelemezsin. O zıp zıptan bile gelemez ya. O kadar korkak. Aa vurdu. Aa. Ya Hilmi.
Hmm.
Yemin ederim var ya. Bak şimdi.
Ne var ya?
Sen istedin. Bunu sen istedin, tamam mı?
Aa, vuramıyorum.
Arkadaşlar tabii korkak olduğu için ve ben ona bir avan- <laughs> avantaj verdim yani.
Zar.
O kadar şey korkak bir insandır kendisi. Bakın o kadar korkuyor ki yani saklanmış bir köşeye. Hadi bakalım.
Altı altı.
Ne oldu Hilmicik? Hani? Hani vuruyordun bize hani? Hadi. Vur. Tabii arkadaşlar vuramaz.
Vurarım ya.
Hadi vur. Tabii benim ekran büyük olduğu, büyük olduğu için benden bakıyor.
Hayır.
<laughs> En çok sen öldürdün ama sen kazandın. Şimdi ne kapışması yapalım?
Ee,
Video sekiz dakika olmuş, kapışma yapamayız.
yaparız.
Aa.
Tamam, bu videoyu bitir. Ondan sonra diğer video aç, birleştirebiliyoruz.
Aa evet arkadaşlar. Şimdi e, şu videoyu bir bitirelim, tamam mı? E, videoları zaten birleştiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Görüşürüz.
Burada Mike kapışması yapalım.
Evet, e, kararımızı verdik. Mike. Mike mi yapalım ki?
Burada. Mor cennette. Tam olarak burada.
B yapalım, B.
Ay bende bir yok. Mortis yapalım.
Mortis mi?
Şey yapalım. J C.
Hayır.
Ya Hilmi.
Dynamike.
Oğlum burası Mike'lık bir harita değil.
Dynamike.
Öf tamam ya.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya Rabbim ya. Ne diyorum ben?
Aa, pislik. Hayır. Ya ne noobsun var ya, yemin ederim ya.
Ne ya?
Gidiyor çalıla saklanıyor. Sonra diyor aa yenildi ha. Pusucu mülayim taktiği yaparsan tabii ki yenilirim. Aynısını ben yapsam ağlarsın çıkarsın.
Aa. Hayır.
Hı. Ne oldu Hilmi'cim?
Ya. Ama sen beni öldürüyorsun.
Ya arkadaşlar bakın şimdi ağlıyor. Ne diyor? Abi sen beni öldürüyorsun. Gel bir adam gibi gel de kaçma kaçma hadi. Hadi hadi sen, sen bunu yapamazsın. Kaçma ya, sürekli ileri.
<laughs> Sen de sürekli ileri gidiyorsun.
E tamam işte ben ne diyorum, sürekli ileri git diyorum, hep geri kaçıyorsun. Hadi. Ya arkadaşlar görüyorsunuz şunu.
Oğlum benim oyunum kasıyor.
İşte korkan teki.
Hmm. Korkak kişi. <laughs> Oğlum biz öyle ölmeyiz ha.
Öf ya. Gel öldür gel.
Sağ ol.
Salmasaydım hiçbir şey yapamazdım. Ya bir de gülüyor arkadan arkadan. Haydi be, herkes istediği karakteri seçebiliyor, tamam mı? Yüzde bir milyar Mortis seçecek ha.
Tamam seçtim ben.
Hadi. Aa, tabi. Yeni aksesuarı var ya şimdi ağlatacağımı bilmiyor.
Hilmi, sen var ya çok yanlış sularda yüzüyorsun Hilmi.
O ne demek be? <laughs> Beynim yandı.
<laughs> Aa, Hilmi, Hilmi.
Işınlanma.
Bana ne?
<laughs>
Işınlanmayacağım.
Hmm. Çakal taktiği demek. Ne oldu? Ultisiz kaldı. Tamam, kötü dünya taktiği yapmayacağım. Bunu bana yaptırmayacaksın.
<laughs> Bir vursam.
Hayır. <laughs> Öleceğim. Oh. Oh.
Oh deme. Oh de.
<laughs>
Hayır, öleceğim. Oh.
Hayır.
Hadi bakayım. TikTokçular, bunu TikTok'a koyun. Böyle havalı bir müzik olsun. Aha, bunu da koyun.
Ya abi.
TikTokçular. TikTokçular. Ne oldu Hilmi? Hani? Ya. Bakın şimdi arkadaşlar, hemen çıkacak. Tamam mı? Görün şimdi. Ağlayacak, çıkacak. Çıkacak. Bakın şimdi. Çıkacak. Hop. Ya da çevrim dışı olacak. Bakayım. Aynen, oyundan çıkmış. Şu anda ağlıyor arkada. <laughs> Ay, ay. Hadi Hilmi, ne oldu? Tekrar ister misin?
Oy.
Neyse arkadaşlar, videoyu bitirelim. Video iyice uzadı. Evet arkadaşlar, bu video da buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.